E, oğlunuzun e, savaş esiri olduğunu ne zaman, nasıl öğrendiniz?
Oğlum Azovstal Çelik Fabrikası'ndaydı. on yedi Mayıs iki bin yirmi ikide esarete çıkmaya zorlandı. Ben bunu yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar bilmiyordum. Beni oğlunuz fabrikadan tahliye oldu, şu an esaret altında, Olenivka hapishanesinde diyerek Kızılhaç'tan aradılar. Hiçbir zaman oğlumla iletişime geçemedim. Ne bir telefon görüşmesi ne de bir mektup. Hiçbir şey yok.
Bundan önce, Türkiye'den önce bir Azerbaycan ziyaretiniz oldu zannediyorum. Ee, orada ne gibi taleplerde bulundunuz?
Azerbaycan'daki ombudsman ile bir görüşmemiz oldu. Talebimiz insani yardımdı. Çünkü bizim çocuklarımız, bizim eşlerimiz. Üç yıldır esaretteler. Birçok aile onlar hakkında ufak bir bilgiye sahip değil. Onlara yönelik herhangi bir yardım söz konusu değil. Bundan dolayı böyle bir talepte bulunduk.
Ee, savaş esir, bu arada savaş esiri listesi de e, çıkarıyorlar değil mi? Kaç kişilik bir liste? Türkiye'den tam olarak ne isteniyor, ne talep ediliyor?
Evet, şu anda elimizde savaş esirlerinin listeleri mevcut. Mariupol'deki garnizondan dört yüz elli isim var. Biz de Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan şu talepte bulunuyoruz. Yakınlarımızın mümkün olduğunca hızlı bir şekilde esaretten kurtulması, bir koridorun açılması ve onların oradan tahliye edilebilmesini istiyoruz. Tek bir isteğim var. Ben bir anne olarak içimdeki, kalbimdeki o acıyla iki yıldan uzun süredir yaşıyorum. Benim gibi bir sürü insan var. Bütün ülkelerden istediğimiz şudur. Çocuklarımızı bize geri veriniz. Lütfen bize yardımcı olunuz. Çocuklarımız bize dönsünler.
Ee, savaş esiri olduğunu nasıl öğrendiniz?
Ben bunu medyadan öğrendim.
Дізналась це вилет Азовсталі почався шістнадцятого травня двадцять другого року.
Azovstal fabrikasından çıkışları on altı yirmi Mayıs iki bin yirmi iki tarihleri arasında gerçekleşti. Ben de tam bu tarihlerde öğrendim.
Саме в цей день ми знали, що
Peki eşinizle esaret altındayken hiç görüşme fırsatınız oldu mu? Ondan bir haber alabildiniz mi?
Sadece bir kere Temmuz iki bin yirmi ikide telefonla görüştük.
так, це було єдиний раз. Це було десь липень двадцять другого року.
Yaklaşık otuz saniye sürdü bu konuşma. Daha fazla konuşmamıza müsaade etmediler.
Це був телефонний дзвінок, який
Eşimin Olenivka hapishanesinde olduğunu öğrendim.
E, eşinizle birlikte orada kaç kişi var biliyor musunuz?
Şu anda kesin bir rakam veremem ama şunu söyleyebilirim ki eşimle birlikte görev yapan yaklaşık dört bin kişi var.
приблизно кількість, я точної цифри вам не скажу, це десь чотири тисячі саме маріупольського військовополонених, саме Маріупольського гарнізону.
Fakat farklı farklı hapishanedeler. Bazıları Rusya Federasyonu topraklarında, bazıları ise daha farklı yerlerdeler.
Вони знаходяться в різних містах, вони утримуються не в одному СІЗО, вони утримуються на території.
Benim eşim Mariupol garnizonu denilen yerde görev yapıyordu.
Bir değerlendirmeniz var mı? Bir isteğiniz, öneriniz? Diğer savaş esiri yakınlarla birlikte irtibatınız var mı? Onlar da aynı duyguları, aynı çabaları eminim sarf ediyordur.
Tabii ki biz esirlerin aileleri olarak farklı sivil toplum kuruluşları oluşturduk.
Іншими військовополонених, ми об'єднуємо громадські організації, групи, ми боремось.
Bizim aramızda sürekli bir iletişim var. Birbirimizden haber alıyoruz ve dayanışma içindeyiz.
Звісно, ми отримуємо інформацію одна від одної, тобто обговорюємо всю ситуацію і що ми можемо в цьому випадку робити.
Ama şu konuya değinmek istiyorum. Rusya özellikle Mariupol garnizonundaki esirleri vermiyor. Özellikle bu konuda çok direniyor.
Bize hayatını kaybeden kişilerin bedenleri teslim ediliyor.
Якісь плани на подальший так, не здійснені.
Şu anda değişimde bile ne yazık ki görüyoruz ki naaşlarda işkence izleri var.
Але на сьогодні, на жаль, дуже складна ситуація саме з звільненням.
Esirler işkenceden ölüyor.
Ми зону, Російська Федерація забороняла взагалі підписувати обмін, коли відбувається обмін, зону його нема в І, на жаль, на сьогодні ми вже отримали
Ayrıca değinmek istediğim çok çok önemli bir konu da bize iade edilen naaşların bir kısmının iç organları eksik. Görüyoruz ki Rusya hiçbir uluslararası hukuku uygulamıyor. Esirlere hiçbir hakkını vermiyor. Biz ailelerimizle görüşemiyoruz. Onların ne durumda olduklarını bilemiyoruz. Ne yazık ki onların yanımıza geleceğine dair umudumuz yüzde bir bile değil.
тіла закатованих
Rusların onlara uyguladığı şeyler o kadar vahim ki.
наших хлопців, саме на Дніпропетровському вмирають вже в полоні.
Bizim hiçbir garantimiz ve maalesef neredeyse hiçbir umudumuz yok. Şunu da eklemek istiyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bütün yaptıklarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Російська Федерація дає нам тіла померлих. І я хочу зазначити ще такий вопіющий факт, це сьогодні, на жаль,
Ayrıca ortak veya karma diyebileceğimiz bir sağlık komisyonu kurulması için destek bekliyoruz.
те, що ми отримуємо тіла без
Bunu tüm esirlerin yararına bir adım olarak görüyoruz.
тобто Російська Федерація віддає тіла наших військовополонених.
Türkiye'nin arabulucu olması konusundaki isteğimizi yineliyoruz.
Bize ismini, soy ismini ve yaşını söyler misin?
Мене звати Сергій Царьов, мені одинадцять років.
Ee, Sergi, babanı en son ne zaman gördün?
Два роки назад.
Babanın esir alındığını e, duyduğunda ne hissettin?
Ну, що він не вмер.
Ee, peki babanın babana kavuşmak istiyorsun, babanın gelmesini istiyorsun. Ee, bunun için de Azerbaycan'a gittin, Türkiye'ye geldin, e, Cumhurbaşkanından, devlet başkanlarından yardım talep ettin. Burada da söylemek istediğin şeyler var mı?
Все, що я казав це на раніше. Раніше. Звільнити мого тата.
Kardeşin var mı Sergi?
двадцять чотири.
Ha, senden büyük bir kardeşin var, öyle mi? Peki e, kendisi nerede, ne yapıyor, o ne istiyor, ne talep ediyor?
Так, він в Україні, і він дуже хоче, щоб вернули його тата.
Peki Sergi, e, babanı özlüyor musun?
Так, сильно.
Onunla ilgili yaşadığın anılar, hatıralar aklına geliyor zaman zaman eminim. E, o zaman neler hissediyorsun?
Грусть.
Son olarak buradan baban seni izliyor olsa ona ne demek isterdin?
Що я дуже сильно його люблю.